Müşteri bilgilerini öyle veremem size. Bunlar varlıklı insanlar. Sakladıkları şeyler olabiliyor. Magazin muhabiri gibi mi duruyorum? Bana ne zenginin metresinden, sevgilisinden? Bu düğmeyi kimlere sattınız? Sizin izniniz, kağıdınız filan varsa... İznim kağıdım olsa sana dil mi dökerim ben? Koyarım önüne, eşek gibi çıkarırsın zaten. Bak benim canımı sıkma. Çıkart. Merhaba, kolay gelsin. Siz? Biz komiserimle beraberiz şimdi de aslında... Yurdal Bey e mi yolladınız? Aynen öyle. Alo? İstanbul Emniyetinden arıyorum. Sizden bilgi almak için bizden biri geldi mi? Evet. Ne zaman? Şu anda. Tamam. Şimdi ona çaktırmadan yanından uzaklaş. Siz kimsiniz? Savcılığın talimatıyla arıyorum. Şu an orada izinsiz bir soruşturma yürütülüyor. Sakın bilgilerinizi paylaşmayın. Başınız çok büyük derde girer. Kadın polis. Yanındaki hurdan sardunun adamı. Siz telefonda bir sesiniz. Savcılıktan izin kağıdı istedim. Vakit kazan. Ondan sonra başını aramasın. Bak ben seni uyarıyorum. Ben bu halde bakamam. Sen açar mısın kapıyı? Evet. Hayatım kimmiş? Savcım. Savaş Sargın delillerin peşinde. Ne? Delil kutusundan bir şey alınmış. Bir kol düğmesi. Üzerinde şey harfi var. Prestij diye bir yerden alınmış. Şu an oradalar. Evet, ben Savaş Sargun. İletirim tabii. Dediğim gibi, bu dava bizim için önemli. Emniyetten arkadaşlar size daha sonra yazıyı da iletirler. Teşekkürler. Alo. Peki siz onay verdikten sonra biraz sürecek. Teşekkür ederim. Ben teslim alırım listeyi. Sonrası bende. Siz listeyi kime ileteceksiniz? Savaş Bey'e dedi patronum. Teşekkür ederim. Hadi gel biz çıkalım. Muhatabı alsın. Allah kahretsin. Eğer senin ismini görürlerse biteriz Beles. Kol düğmesinin bana ait olduğu çıkacak ortaya. Savaşmaya hazır. Teşekkürler. Çık o dükkandan. Hemen çık o dükkandan. Sen laftan anlamıyor musun be? He? İlla derin içeri mi aldırayım? Ne oldu? Çok mu heyecanlandın sen? Bana yalan söyledin. Bunu ödeyeceksin. Hepsini ödeyeceksin. Kahret. Ne olmuş ne öğrenmiş? Tamam delireceğim. Kol düğmesinin onlarda ne işi var orada? Arabaya bir şey olmuş mu diye inip baktım. Orada düşürmüş olacağım. Delillerin arasından almışlar. Siz dosyayı değiştirmediniz mi zaten? Ya sen kaybolduğunu fark ettiysen niye çıkartmıyorsun delillerden? Dosyadan çıkardım. Delil kutusunda kalmış. ...atladım tamam mı... ...hayatımda ilk defa bir şeyi atladım... ...o da geldi... Ya ...ne öğrenebilirler ki o düğmeden... ...kaza yerinde olduğumu anlayacaklar... ...tamam Oktay sen savcısın olabilir bu... ...oraya savcı olarak gittiğimde sivildim... ...üzerimde kot vardı mont vardı... ...Meryem sevgili olduğumuzu söylerse... ...üzerime çullanacaklar... ...savaş sevgili olduğunuz için senin peşine falan düşmez... ...kazayı Meryem yaptı Meryem kartı... ...direksiyonda olduğumu düşünür... ...düşünecek mi, anlayacak mı Oktay? Öyle miydi? Direksiyonda sen mi vardın? Sen o yüzden deli gibi korkuyordun Meryem'den. Senin korktuğun şey savcılığın falan değil. Sen neden korkuyorsun Oktay? 他。 Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.